Merhabalar. Önceki dersimizi Saussure'dan aldığımız birkaç kavramı öğrenme sürecimize dahil ederek noktaladık. Tabii ki burada ufacık bir kısım kaldı. Onu sizinle tekrar konuşmak isterim. Önceki derste gününü gösteririm öbeğinin Farsça çevrilmiş halinin Farsça bilen birisi için herhangi bir anlam ifade etmediğinden bahsettim. Yani dolayısıyla iki dil arasındaki anlam dünyasının farkı Saussure'dan ödünç alınan belli kavramlarla anlatıldı. Şimdi bu durumu size başka bir şekilde izah etmeye çalışacağım. Fincan diyelim. Fincanı tabii ki birbirinden ayrık yazacağım. Bunun bir gösteren olduğunu göstermek için. F I N C A N'yi parmakla işaret etmeden, elimize tutup göstermeden hiç Türkçe bilmeyen birisine anlatmaya benziyor. Yani karşımızdaki hiç Türkçe bilmiyor olsun. Ve biz ona fincanı parmakla işaret etmeden veya önüne tutup göstermeden fincan dediğimizde kişi ne anlar? Tabii ki hiçbir şey. Yani biz fincan deriz demesine, yani bizim için gösterenleri F I N C A N olur ve gösterileni tabii ki fincan olur. Ama karşımızdaki için gösterenleri F I N C A N olur, bir duyum olarak olur. Ama buna karşın zihninde herhangi bir gösterilene denk düşmez. Dolayısıyla diller arasındaki bir dünya farkını da buradan bu şekilde anlayabiliriz. Tabii ben sık sık anlam dünyasını kullanıyorum ama bu Saussure'a ait bir kavram değil. Sadece daha kolay anlatabilmek için anlam dünyası demeyi tercih ettim. Şimdi bu teorik tartışmayı burada noktalayalım ve pratik yapmaya başlayalım. Önceki derste gördüğümüz formül tekrar ekranımıza gelsin ve devamında da birkaç fiil görelim. Tabii ki formülümüz hatırlayacağımız üzere ha artı şenase veya pesvend zamir artı bone maziye fiil olacak. Fiillerimizi ise şöyle belirleyelim. Raften, neşasten, hariden, daviden, son olarak buden, hasten. Şunu unutmayalım. Gelecek zamanda gerçekleşecek bir eylemi anlatmak için kurduğumuz cümlelerde daima bone maziyi kullanıyoruz. Yani bone maziye fiil kendiliğinden de geçmişe işaret ediyor olması gerek. Dolayısıyla bizim için hasten burada biraz daha garip görünmesi lazım. Neden? Çünkü biz hasten fiiliyle şu an veya geniş zamanda bulunan huyları, durumları, eylemleri anlatırız. Pek tabii gelecek zamanda vuku bulmasını beklediğimiz bir şeyde pek tabii bone mazi kullandığımız için hasten gelemeyecek.
Biraz sonra göreceksiniz. Şimdi sizden ricam raften, neşesten, hariden, daviden, budan ve hasten fiillerini bu formüle uygulamanız. Yani önce siz bir adım atın ve bunları yapmaya çalışın. Tabii ki formüle uygulamakta ne kadar başarılıysanız sonraki adımlarda da aynı başarıyı sergileyebileceksiniz. Dolayısıyla formülün her noktasına dikkat etmenizi istiyorum. Pekala. Şimdi değişmeyecek olan öğemiz yani hah'ı her zaman başa getiriyoruz. Şimdi ben sizinle önce raften fiilini işleyeceğim. Raften fiilinin işlenebilmesi için öncelikle sonundan mastar takısı yani an'in atılması lazım. Ve pek tabii an'in atılmasıyla bone mazi fiil elde edilmiş olur. Çok güzel. Şimdi formüle dizmeye başlayalım. Formül bize hah'ın istisnasız geleceğinden bahsediyor. Hah'ı başa koydum. Şenase veya pasvende zamir koy diyor. Şimdi şenaselerimiz zaten altı tane. Gelecek zamanda olduğu için üçüncü tekil şahısın şenasesi olan adede unutmamamız lazım. Onları da dizelim. Am, i, ad, im, id, and. Son adımda ise benden bone maziye fiili yerleştirmemi istiyor. Tabii ki bone maziye fiili raften tabii ki tüm şenaselere nazaran da aynı olacak. Raftleri diziyorum. Dolayısıyla خواهم رفت, خواهی رفت, خواهد رفت, خواهیم رفت, خواهید رفت, خواهند رفت elde ediyorum. Gideceğim, gideceksin, gidecek, gideceğiz, gideceksiniz, gidecekler. Peki ikinci fiilimiz neşastene bakalım. Yine biraz daha formül üzerinden tartışacağım. Gelecek zamanda anlatmak istediğimiz bir eylemi belli bir formüle dizerek veriyoruz. Bu formülde şenase neye gelirdi sorusunu tekrar hatırlayalım. Bu zaman biçiminde şahıs ekleri veya şenase veya pasvende zamir her daim hahla bitişecek. Bunu unutmayalım. Yani gelecek zamandan bahsediyorsanız hiçbir şekilde bugüne kadar öğrendikleriniz bağlamında F L bitişik bir şey görmeyeceksiniz. Yani raft, neşast, harid, david, bud, ast veya hast gibi bone maziler kendilerine şenase almayacaklar. Tabii ki tekrarlayayım, bu gelecek zamanda geçerli. Geçmiş zamanda ise bu şahıs eklerinin bitişebileceği herhangi başka bir öğe olmadığı için mecburen gelip fiilin bone mazisine bitişirlerdi. Şimdi bir de neşasti irdeleyelim. Tabii ki olmazsa olmaz öğemiz hah'ı koyalım. Şenaselerimizi tek tek dizelim. Am, i, ad, im, id, and.
Tabii ki neşesten fiilinin bone mazisini de unutmayalım ve sona getirelim. Neşest. Altı tane de neşeste diziyoruz ve خواهم نشست، خواهی نشست، خواهد نشست، خواهیم نشست، خواهید نشست، خواهند نشست fiillerini elde ediyoruz. Oturacağım, oturacaksın, oturacak, oturacağız, oturacaksınız, oturacaklar anlamında. Sonraki fiilimiz hariden fiili. Formülümüzün olmazsa olmaz kısmı khah'ı başa koyduk. Şenaseleri yani am, i, ad, im, it, and'i getirdik ve sona da bone maziye fiili ekledik. Yani خواهم خرید، خواهی خرید، خواهد خرید، خواهیم خرید، خواهید خرید، خواهند خرید. Alacağım, alacaksın, alacak, alacağız, alacaksınız, alacaklar. Daviden fiiline bakalım. Olmazsa olmaz öğemiz khah başa geliyor. Şahıs ekleri veya şenaseler am, i, ad, im, it, and sonrasında geliyor. Son olarak da bone maziye fiilimiz geliyor. خواهم دوید، خواهی دوید، خواهد دوید. خواهیم دوید، خواهید دوید، خواهند دوید. Koşacağım, koşacaksın, koşacak, koşacağız, koşacaksınız, koşacaklar. Şimdi önemli iki tane fiile geldik. Bud ve est veya hast. Tabii ki başa yine olmazsa olmaz öğemiz khah'ı, devamına şenaseyi, son adımda da bone maziye fiili koyuyorum. Ve tabii ki sırasıyla خواهم بود، خواهی بود، خواهد بود. خواهیم بود، خواهید بود، خواهند بود elde ediyoruz. Olacağım, olacaksın, olacak, olacağız, olacaksınız, olacaklar. Peki hast'te de durum aynı mı? Khah'ı koydum, yanına şenaseleri getirdim ve son adımda da bone maziye fiili koydum. Hast. خواهم هست، خواهی هست، خواهد هست، خواهیم هست، خواهید هست، خواهند هست. Hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani bu öbekler veya kurmaya çalıştığımız her neyse teorik olarak yanlış. Çünkü hast şu an nerede duruyor? Ona bir dikkat edelim. Khah yerinde duruyor. Gelecek zamanı bize gösteriyor. Am, i, ad, im, it, and ise bize kim tarafından yapılacağını veya olacağını belirtiyor. Hast ise bone mazi yerinde duruyor. Pekala duruyor durmasına da hast hiçbir şekilde geçmişe delalet etmiyor ki. Yani bize geçmişi göstermiyor ki. Evet, bone mazi halinde burada durabilir ama sadece biçim olarak öyle. Anlam bakımından yani içeriği tamamen farklı bir şey anlatmaya çalışıyor. Dolayısıyla خواهم هست، خواهی هست، خواهد هست، خواهیم هست، خواهید هست، خواهند هست tamamıyla yanlış kurulumlar. Yani bunu hiçbir yerde görmeyeceksiniz.
Peki gelecekte bir şey olacak gibi bilgileri nasıl verebiliriz? Tabii ki demin de gördüğümüz gibi Farsçanın yapısından kaynaklı buden fiiliyle karşılanacaklar. Pekala. Bu bilgileri aldığımıza göre demin çekimlerini yaptığımız fiillerle birkaç anlatı inşa edelim. Ali sobh zud be medrese khahad raft. بعد از ما فرزندانمان به جای ما خواهند نشست. برای شام برنج خواهم خرید. در مسابقه فردا دانش آموزان این مدرسه صد متر خواهند دوید. موقع شام ما در ساحل خواهیم بود. Şimdi burada videoyu durdurup bu beş anlatıyı sizden çevirmenizi isteyeceğim. Öncelikle şunu unutmayalım. Burada kurulan tüm cümlelerde khah öğesini görüyorsunuz. İlk cümlede khahad raft görüyorsunuz. İkincide khahand neşast. Üçüncüde khaham harid. Dördüncüde khahand david. Sonuçta ise khahim budu görüyorsunuz. Tabii ki şunu da unutmayalım. Berenc pirinç demek burada. Daha kolay çevirebilmeniz için. Tek tek çevirmeye başlayalım. Ali sobh zud be medrese khahad raft. Şimdiye kadar gördüğünüz derslerde size bir şey öğretmiştim. Baştaki özneyi alıp yüklem ile bir yerde cümleden ayıralım. Bakalım Ali khahad raft. Ali gidecek. Evet, Ali bir yere gidecek belli. Ama nereye gidecek, ne zaman gidecek, kimle gidecek, nasıl gidecek gibi bilgiler Ali khahad raft'in ortasında görünecek. Bakın sobh zud be medrese. Yani bize bir zaman ve bir de mekan vermiş. Ne zaman? Sobh zud. Sabahın erken saatlerinde. Zud erken tabii ki. Sobh sabah. Be medrese. Burada da bir edatla medrese gelmiş ve okula anlamını vermiş. Ali sobh zud be medrese khahad raft dolayısıyla Ali sabahleyin erken saatte okula gidecek anlamını bize veriyor. Siz de gündelik hayatınızda gelecek zamanla kurmak istediğiniz cümleleri yavaş yavaş artık Farsça kurmaya başlayın. Tabii ki bu pratik herhangi bir dili öğrendiğinizde de size fevkalade yardımcı olacak. Böyle pratikleri yapmaya başladığınız günü dil öğrenmeye başladığınız gün olarak zihninizde belirleyebilirsiniz. Bu pratiğin önemini ancak böyle vurgulayabilirdim. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Ba'd az ma ferzendâneman becay ma khahend neşast. Şimdi burada başta sizden uygulamanızı istediğim çözümleme biçimi pek oturaklı olmayacak. Çünkü burada doğrudan bir özne göremiyoruz. Ba'd az ma. Yani burada doğrudan işaret edebileceğimiz bir isim yok. Dolayısıyla bu çözümleme biçimini es geçelim.
Ba'd az ma ne demek? Ba'd az tabii ki den sonra anlamını taşıyor. Ma ise biz. Ba'd az ma dolayısıyla bizden sonra anlamını verecek. Bizden sonra ferzendane man, evladımız. Tabii ki evlatlarımız demedim çünkü zaten evlat çoğul bir kelime. Türkçe'de biraz da olumsuz anlamda kullanılan velet kelimesi evladın tekil hali. Dolayısıyla ba'd az ma bizden sonra ferzendane man evladımız, becayema bu şimdilik dursun. Khahend neşest oturacaklar. B, C, Y, ma. Burada bir tamlama görüyoruz. C, Y, ma. Ma biz demek. C ise yer demek. C, E, ma diye olmayacağı için bir Y burada okumamızı kolaylaştıracak. C, Y, ma bizim yerimiz. Tabii ki başındaki B ile de bizim yerimize anlamını taşıyacak. Ba'd az ma ferzendane man be caye ma khahend neşest. Bizden sonra çocuklarımız bizim yerimize oturacaklar. Bir diğer cümlede beraye şam berenc khahem kharid. Burada şam tabii ki akşam yemeği anlamını veriyor. Beraye şam demek akşam yemeği için. Diğer kısımdaysa berenc khahem kharid. Tabii ki khahem kharid bizim yüklemimiz. Berenc ise pirinç demek. Demin söyledim. Beraye şam berenc khahem kharid akşam yemeği için pirinç alacağım. Tabii ki burada pirinç ve alacağım arasında Türkçe'de bir satın koyalım. Çünkü hariden satın almak anlamındadır. Bunu unutmayalım. Parasını verip aldığınız bir şeyi hariden ile karşılamak zorundasınız. Tabii ki gündelik hayatta gereftan fiili de kullanılır. Ama tabii ki bizim işimiz şimdilik gündelik hayatta değil. Biz daha çok metinlere odaklanıyoruz. Dolayısıyla beraye şam berenc khahem kharid akşam yemeği için pirinç satın alacağım demek. Der musabaqe ferda danış amuzan in medrese sad metr khahend david. Evet, cümle biraz uzun görünebilir ama bizim için önemli olan tamlamaları bulduktan sonra cümleyi yük bağlamında zayıflatmak. Değil mi? Yani biz içinden öğeleri çıkartıp çevirerek cümlenin aslında giriftliğini bir nevi çözmüş oluyoruz. Dolayısıyla zor bir cümlenin düğümleri ancak böyle açılabilir. Yani onu küçük parçalara ayırıp onu başka şekilde anlamak. Şimdi der musabaqeye ferda. Burada bilmediğimiz hiçbir şey yok. Çünkü derin ne işlev gördüğünü zaten biliyoruz. Musabaqeye ferda yarın musabakası. Yani musabaqeye ferda o müsabaka ki yarın yapılacak. Der musabaqeye ferda yarınki yarışmada. Danış amuzane in medrese. Bu okulun Öğrencileri sad metre, yüz metre demek. Khahand david, koşacaklar. Dolayısıyla der musabaqe ferda danış amuzan in medrese sad metre khahand david dendiğinde yarınki yarışmada bu okulun öğrencileri yüz metre koşacaklar. Moğe şam ma der sahel khahim bud. Burada önemli bir sözcük var. Moğe. Bir şey esnasında, bir şey sırasında gerçekleşen başka bir eylemi moğe ile verebiliriz. Peki bunun vaktike ile farkı nedir? Vaktike de önceden de gördüğümüz gibi iki cümle olması lazım. Yani iki tam cümle gerçekleşmeli. Ben gidiyorken o kitap okuyordu gibi. Ama burada bir şey esnasında demeye yarayan sözcüğümüz moğe olacak. Bakalım moğe şam, yani akşam yemeği esnasında, sırasında veya akşam yemeği gerçekleşirken ma der sahel khahim bud. Biz sahilde olacağız. Akşam yemeğinde veya sırasında, esnasında biz sahilde olacağız. Pekala. Şimdi bu pratikleri de yaptığımıza göre dersimizi noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Esen kalın.